Selam dostlar. Yine güzel bir yerdeyim. Burası tam bir dağın zirvesi ama bu tam bir vadi arkadaşlar. İki tane bir dere iniyor. Aynı yerde birleşiyor. Bu bir eşkıya gömüsü. Tavuk civciv işareti vardı az ileride. Zamanında kırmışlar. Boşuna demiyorum. İşaretleri kırmayalım, tarihe zarar vermeyelim diye. Şimdi sadece bu tavuk civcivinin ayağını bulduk. Bir de son noktasını bulduk. Bunu bu videoda göreceksiniz. O videonun da devamı gelecek. Geldiğimiz zaman dostlar bunu zamanında şu yukarıdan şu yukarıdan sökmüşler ama hiçbir hedefe gidememişler. Aşağı yuvarlamışlar. Gördüğümüz zaman şu yılan kobranın kafası. Gördüğünüz gibi tam bir yılan kobra kafası yapmışlar. O videoyu da göreceksiniz dostlar. Şimdi geldiğimizde burada güzel bir işçilik var, görüyorsunuz. Çok süper bir açılmış. Aşağı kadar iniyor ama bunu yukarıdan yuvarlamışlar. Bu taraftaki de aynı, baktığımız zaman ters yönden de aynı bir kaplumbağa kafasına benzetilmiş. Bu tarafı, bu tarafına da geldiğimiz zaman şu şekil yılan kobra kafası. Zaten yılan kobra kafasını da bulduk. Tavuk ayak işaretini de bulduk. Onu da videomuzda paylaşacağız. Çok güzel bir işaret. Bu bir eşkıya gömüsü dostlar. Tamam, tavuk işaretini Ermeniler de kullanıyor. Eşkıyalar da kullanıyor. Bu tam bir yaşam alanı olmadığı için, dağın tam bir arasında olduğu için, iki tane derenin arasında olduğu için bu bir yüzde yüz eşkıya gömüsüdür. Gördüğünüz gibi yılan kobra kafası. Çok güzel bir işçilik var burada. Çok güzel oyulmuş, görüyorsunuz. Burada da bu şekil kaplumbağa kafasına, yılan kobra kafasına benzetilmiş. Buradan geldiğimizde bu yukarıdan yuvalanmış zamanında ama orada bir çalışma yapmışlar. Hedefe gidememişler. Yarım kalmış, bırakılmış. Şimdi buraya geldiğimizde burada baktığımızda şöyle şu kaya parçaların burada kesilmiş, burada bir kesme olduğunu, burada bir çalışma olduğunu belli ediyorlar. Buraya geldiğimizde en önemli nokta, burada bir son nokta işaretimiz var. Bu da gayet ne güzel, çok gayet net yapılmış. Buradan gelelim. İkinci son noktamız. İkinci son noktamız da buraya yapılmış. Bu biraz gizli yapılmış. Eşkıya gömüsü olduğunu belli ediyor. Görüyorsunuz. Bunun son nokta. Şurada bir taş konulmuş. Burada tam bir taş konulmuş. Gördüğünüz gibi son nokta işareti. Burada da bir taş konulmuş. Yani şöyle baktığımızda burasının bir üç ayak olduğunu görüyorsunuz. Tam üçgene benzetilmiş. Üç ayak şeklinde işaret verilmiş. Zaten son nokta işaretinin şurada üçgen gibi işaretini görüyorsunuz. Tam bir üçgen işareti yapılmış.
Gayet tat, net belli. Çekiyorum, görüyorsunuz. Burada da son nokta işaretimiz. Burayı şimdi bir dedektör tutacağız. Dedektörü bir tutabilir miyiz? Sen al bir dedektörü, ben bir tutayım. Ya da sen tut, ben dedektörü. Dedektör açık herhalde. Şey, düzelt bobinini. Şöyle. Dedektör açık mı? Dedektör açık gördüğünüz gibi. Gel şuraları bir tara şöyle. Güzelce. Tara. Buralar çünkü son nokta olduğuna göre. İstersen şu son noktaya da bir bakalım başta. Şurayı. Dibini. Kayanın üstünü bir ara şöyle. Civarını. Yok herhalde. Şu son noktanın üstüne tut bakalım. Orası falan yapılmış mı? Yok, aşağıya doğru. Şu üçgen, üçgen ayağına bakalım şurayı. Gördüğünüz gibi. Açık değil mi şu anda? Açık. Açık, tamam. Şöyle bir ara bakalım şuraları. Ortaya tam oralara. Üçgen ayak. Ne veriyor şu anda? Bakalım sen öyle tut, bir o tarafa geçeyim. Şu anda. Hedefin üstünden çek bakalım. Ne var orada? Gel bakalım üstüne. Burada. Burada bir değerli veriyor. Dedektörü tekrar çek. Bir daha gel bobini. Böyle. Burada bir değerli veriyor. Şu kayanın altında mı tam üçgen ayağını? Neresinde veriyor?
Tam şu.
Tam orada veriyor. Tamam abi, dedektörü koyabilirsin. Şurada dediğimiz gibi dostlar. Burada son nokta. Burada son nokta işareti. Bu üçgen yapılmış. Burada bir taş, burada bir tam üç ayak burası değil mi? Şekil olarak tam bir üç ayak çıkarılmış. O yuvarlanan yer oradaydı. Burada bir şimdi bir çalışma yapacağız. Bir bakalım. Ne var dostum? Burada bir, ama burada bir mahzen girişi var. Çünkü mahzeni veriyor burada son ayak işareti olduğu için. Şu taraftan başla. Şu kayayı bir çıkaralım.
Taş e, toprak zamanında kazıldığı nasıl belli değil mi?
Hı.
Hmm. Gerçekten de. Şunun ucunu baksana. Ucu sanki bunun buradaki şu ucuna çok benziyor. Gördüğünüz gibi burada son nokta. Burada da aynı şunu uca çok benzetilmiş. Burada bence bir içeri giren bir mahzen var. Kayanın şekline bir bakalım. Şunu bir şöyle yapsana be, şöyle. Şöyle bir temizlesene şunu. Hmm. Neye benzettin sen bunu bu yüzden bunu? Kobra kafasına mı benziyor bu? Oo, işçiliğe bak. Gerçekten de dostlar süper bir işçilik var. Eşkıya gömüleri biraz zor olur dostlar. Burada biz bunun son nokta bir müjdesi varsa müjdesine bakacağız. Burada çok kötü, yani manyak bir işçilik olmuş. Gerçekten de süper bir işçilik olmuş burada. Gerçekten de harika. Bunun ucunu biraz daha bir bakalım. Evet, burada mahzeni vermiş. Temizle biraz istersen bak kayayı. Bak gördün mü? Burada mahzeni vermiş. Evet. Burada mahzeni vermiş. Şu şekil baktığımız zaman oradaki uç, buradaki ve buradaki, burada bir içeri giriş mahzenin bu şekilde içeri giren bir mahzen olduğunu söylüyor. Burada da son noktası gördüğünüz gibi. Burada gayet net belli son nokta. Evet. Ne? Bu şekil neye benzettin sen bunu şu anda? Şu yönden kobra kafasına benziyor mu? Gel bak. Gördüğün gibi. Bir kobra kafasına benziyor değil mi şu anda?
Aynen.
Evet. Gördünüz arkadaşlar. Ucu sivri. Bu tarafa mahzeni girişi veriyor. Nerede sinyal veriyordu? Bu kayanın altına mı? Çıkar mı bu? Büyük mü? Yerli mi bu?
Çıkmaz bu ya. Şurayı bir açalım.
Al. Açalım mı? Sen tut istersen ben yavaş yavaş açayım. Sen tut. Bobini çek. Buradan mıydı?
Hı.
Burada mı?
Aynen.
Şurada.
Tam orada.
Çok az bir sinyal veriyor. Ve alayım mı? Değerli mi? Evet. Değerli veriyor. Değerli ile metal var dostum burada. Sen tut kurban olayım. Bakacağım. Şeyimizi de açalım. Yöntemimizi de açalım ki var mı yok mu? Ona göre küçük kazmamız burada mı? Sen sadece dediğim gibi bu kısım. Burada veriyor değil mi? Bu kayanın altında.
Evet, tam şu alt otların olduğu yer.
Tamam. Çekiyorsun değil mi burayı tam net olarak?
Hmm, çekiyorum çekiyorum.
Evet. Bundan mı alıyor? Oradan bir sinyal aldık. Şu kayanın şeklini, içeri giren mahzeni güzelce görüntülüyorsun değil mi? Bak görüyor musunuz dostlar?
Aynen.
Şu şekil. Bu şekil. Burayı üç ayak yapılmış. İçeri giren bir mahzen yapılmış. Burada burada ötüyor. Burada ne var? Ona bakacağım kayanın altında. Bu değil. Nereden alıyor? Buradan alıyor. Burada ne yok? Burada ne var ya?
Az daha derin.
Derinden diyor.
Buraya atmışım. Nereye atmışım? Ah. Aha. Oo. Çeksene şunu. Gördün mü? Bakır. Bakır arkadaşlar. Bakır para çıktı bir tane. Şurayı daha bir bakalım. Yine var. Bu ne? Evet. Oo. Görüyor musunuz? Bu keski değil mi çakma? Keski.
Evet.
Gördün? Keski. Burada mahzen yapıldığını ele veriyor bak. Keski düşmüş ve burayı kapatmışlar. Bir keski bir şey ama değil mi bu? Bayağı. Şunu da şurayı koyalım. Başka var mı? Yine var. Oo. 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 Gördün? Bu da bu da bir tane para. Yine mi alıyor? Altı. Altta. Oo. Altın. En sonunda yakaladık. Bu da altın. Altın para arkadaşlar. Görüyorsun. Altın para yakaladı. Dört parça. Sen tut orayı bir dedektörle bakayım. Bir daha. Şöyle bir. Bunun evet şeye gelelim şimdi. Çok iyi. Dur bir daha test ayarı yapalım. Şuradan.
Dostlar altta bir de boşluğa bakacağım. Dedektörü sıfırlayayım, biliyor musun? Altta boşluk var mı? Şimdi bu şekil burayı geçen bir, iki, üç tane hedef alınmış dostlar. Bu tarafı içeri geçen bir tane bir mahzenimiz var. Son noktamız buradaydı. Bir son noktamız da üstteydi. Şimdi burada bir bir de boşluk bakacağım şu anda. Bir bakayım. Evet. İçeri giden burada bir boşluğumuz var. Şu şekil. İçeri gidiyor. Bu şekil bir boşluğumuz var. Evet. İçeri mahzenimiz gidiyor. Tabi bu derinlik olarak şimdi baktığımızda dört buçuk metre gösteriyor burada. Boşluk dört buçuk metrede. Burada baktığımızda şey yapalım. Enter. Tam burası dört buçuk metre tahmini derinlik. Burada. İçeri doğru gidiyor. Şimdi dedektörümüzü burada koyalım. Ben bir anlatımımı yapayım şurada. Gördüğünüz gibi dostlar burada üç, şöyle gördüğünüz gibi üç parça, bir de e, çivi gibi bir şey, çakı gibi bir şey, dört parça bir ürün çıktı. Burası şu şekil kesmemiz buradaydı. Buradaki kesmemiz. Şuradaki son noktamız görüyorsunuz. üç ayak alınmış. Şu taş dikilmiş. O taşın altından, arka tarafından altından üç tane şu paralarımız çıktı dostlar. Gördüğünüz gibi burası bu şekil. Eşkıya gömüsünün sadece ufak bir müjde bırakılarak, tek para ve üç dört para bırakılarak ama içeri mahzenin girişi ganimeti bu şekil. Burayı geçen bir mahzen var. Buna da görüntülüyle de baktık. Yani bir de alan taramamızla da baktık. Bir de dedektörümüzle de baktığımızda boşluğumuzu tespit ettik. dört dört buçuk metrede burayı içeri giren bir mahzen var. Burayı, burayı geldiğimizde zaten burada gördüğünüz gibi en önemli burayı yapılmış son nokta ama son nokta yapılıyor. Burayı geldiğimizde en sağlam noktası da burada dostlar. Gördüğünüz gibi. Bu da bir çözüm olmuştur. Tavuk ayak işareti videosunu da çekeceğiz. Onu da paylaşacağız dostlar. Bir dahaki videoda diyorum görüşmek üzere. Like'larınızı bekliyorum. Hoşça kalın.